İYİ Parti Denizli İl Başkanı yeniden Süleyman Semerci oldu. İlçe kongrelerini tamamlayan İYİ Parti Denizli Teşkilatı yeni il yönetimini belirledi. Mevcut İl Başkanı Süleyman Semerci kongreye tek listeyle katıldı. Partinin on dokuz ilçesinde yönetimlerini belirlemesinin ardından yapılan il kongresi Çatalçeşme Oda Tiyatrosu'nda gerçekleştirildi. Kongreye İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Kurumsal İlişkiler Başkanı Şükrü Kuleyin ve Denizli Milletvekili Yasin Öztürk de katılım sağladı. Genel kurulda altı yüz ilçe delegesiyle doğal delegeler olan on disiplin kurulu üyesi ve İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk oy kullandı. Delegeler elli kişilik İl Yönetim Kurulu ve otuz iki kişilik Yedek Yönetim Kurulu üyeleri belirlendi. İl Başkanı Süleyman Semerci, Rota Yön Haber'e, demokrasinin gereği olan bu süreci birlik ve beraberlik içinde tamamladık ifadelerini kullandı. İYİ Parti Denizli Kadın Kolları Başkanı Nevin Sayım ve Başkan Yardımcısı Özlem Öztürk ise neden İYİ Parti'yi tercih ettiklerini mikrofonlarımıza değerlendirdi.
Ben Nevin Sayım, e, kurucu üyesiyim bu partinin. E, yönetimlerde yer aldım. Daha sonra Merkez Efendi Kadın Politikalarında yer aldım. E, Atanmış'la birlikte ilk Kadın Politikaları Başkanlığı görevini üstlendim. Ee, inşallah bilmiyoruz artık bu yeni yönetimle de inşallah yolumuza devam ederiz. Kadınların siyasette yeri çok önemli. Kadınlar anadır, kadınlar her yerde olmalıdır. Ee, tabii ki siyasette de yer olmalıdır. Ee, kadın demek, ses demek, güç demek bana göre. O yüzden de İYİ Parti'de inşallah bu dönemde e, birçok kadınla partimizi ileriye, daha ileriye götürmek için var gücümüzle bütün bayan arkadaşlarımızla e, görev, görev yapacağız. Neden İYİ Parti? Çünkü artık yalana dolana e, bu insanlar doydu. E, önce vatan millet diyoruz. E, bakıyoruz e, diğer e, muhalefet partilerine bakıyoruz. Bugün A diyorlar, yarın B diyorlar. Tamamen menfaatlerine, çıkarları doğrultusunda. Ama biz, biz öyle değiliz. Biz inşallah vatanımızı, milletimizi e, ve şehitlerimizi de düşünerek bu vatan kolay alınmadı. Birçok şehidin kanı var bu ülkede. O yüzden hiçbir zaman e, özellikle e, bebek katiline peşkeş çekmeyeceğiz bu ülkeyi. Onun için de İYİ Parti var.
Ee, ismim Özlem Öztürk. Basın camiasında yer alıyorum. Ee, neden İYİ Parti denildiği zaman da şöyle söyleyeyim. Ee, mevki, makam, etiket veya kendi çıkar, kasa, kese olaylarına hayır dediği için İYİ Parti. Niye İYİ Parti? Geleceği, gençleri, çocukları ve bilhassa da kadınları düşündüğü için İYİ Parti. Diğer partilerden bizleri ayıran en büyük özellik, Göstermelik veyahut da seçimden seçime sahaya sürülen kadınlar olarak değil, partinin her organında içinde bulunan ve gerçekten de aklı, fikri çalışan, kendini hür olarak ifade eden kadınlarla birlikte yürüdüğü için İYİ Parti. Neden İYİ Parti? Geleceğe emin bakmak istediği için. Geçmişteki yapılanları vefasızlıkla, kendi çıkarları doğrultusunda değil de onların bize verdikleri bu vatanı gelecek nesillere emanetimizi sağ salim aktarmak için İYİ Parti. Neden İYİ Parti? Kadınlarımızla birlikte, yeni oluşturduğumuz kadrolarımızla birlikte, özellikle de kadınlarımızın her alanda olması için ve bu kadınların aktif bir şekilde sadece seçimden seçime değil, geçim esnasında, ekonomi esnasında, çocukların mağdur olduğu yerlerde, kadınlara şiddetin uygulandığı yerlerde biz kadınlar buradayız ve onlar için İYİ Parti.
on dokuz ilçemizden sonra hayırlısıyla il kongremizde yaptık. Kongremizden sonra çalışmalar hiç ara vermeden devam edeceğiz. Bu ülkede adalet, bu şehirde üretim, konuşunca, tekrar konuşuluncaya kadar çalışmaları devam edeceğiz. İyiler geliyor, hiç kimse merak etmesin. Bu ülkeyi yönetmeye talibiz, yereliyle, geneliyle. Kesinlikle bu konuya doğru bakmıyoruz. Ülkemiz üstünde oynanan bir oyun olarak görüyoruz. Bu ihanetin bağrına da saplanacağız. Grup konuşmalarımızda, kongrelerimizde ve birçok yerde bunu da dile getiriyoruz. Şehitlerimizin, gazilerimizin hatıralarına leke getirmeyi biz göze alamayız. Biz bunun karşısındayız. Yönetimimiz daha önce atama yönetimdi. altmış kişilik bir yönetimimiz vardı. Şu an seksen üç kişilik bir yönetim var. Evet. yirmiye yakın yeni isimle yolumuza devam ediyoruz. Bütün ilçeleri ve Denizli merkezi bir bütün halinde siyaset yapacağız. Girmediğimiz sokak kalmayacak. Vatandaşımız artık diyecek ki adaleti, huzuru, güvenliği savunan, söyleyen bir İYİ Parti var. Biz bunu başaracağız. Son iki üç aydır üyelik kayıt çalışmalarımızda artış var. Bu artışı şöyle de değerlendirebiliriz. Yeni üyelerimiz de var. Daha önce partimize üye olmuş ama herhangi bir sebepten darılıp küsen, istifa eden arkadaşlarımıza dönüş çok fazla. Evet. Bir sene içinde mevcut üyemizi yüzde altmış arttıracağımızı düşünüyoruz böyle giderse.